Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Su ile başlıyorum. Su. Dünya savaşları çıkaracak olan sudur. Belki de ilerleyen zamanda, ilerleyen yıllarda. Türkiye cennet vatanımızın dört bir tarafındaki suları tam kullanmak için, güzel kullanmak için yatırımlarına devam ediyor. Bu noktada Mardin, Şanlıurfa-Mardin arasına devasa, Türkiye'nin en büyük yapay nehri yapıldı. Süveyş kanalından daha uzun, Panama kanalının ise tam üç katı boyutunda olan bu yapay nehrin boyu tam iki yüz yirmi bir kilometre. iki yüz yirmi bir kilometre. Vay babam vay. Neredeyse Kıbrıs'ın bir ucundan o bir ucuna kadar olan alan. Devasa. Yapay kanal, Mardin ana kanalı Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun. Su dedik, İran. İran'da su savaşları patlak verdi. Hoppa. Daha az önce haberi anlatmıştım. İran'da son elli yılın en büyük susuzluğu yaşanmakta. Bu en büyük susuzlukta İranlılar protesto düzenlemeye başladılar. Çünkü İran'da sıklıkla su kesintileri yaşanmaya başlandı. Halk büyük susuzluk yaşıyor. Her tarafta mı? Her tarafta değil ama belli bölgelerde büyük su sıkıntısı var. İran'daki bu su protestolarında çok sayıda ölü ve yaralı var. İran'dan geçiyorum bizim komşuya, Yunan'a. Yunanistan zeplinlendi, Yunanistan balonlandı. Bir çocuk gibi şen ve şakrak olan Sirtakiler bu balonları arkada paylaşıyorum. Gördüğünüz balonları uçurarak bizleri gözetleyecekmiş. Türk tarafında neler oluyor, neler bitiyor, Türkler ne yapıyor, ne ediyor? Tüm sınırı, hani belli başlı sınırları bu zeplinlerle, uçan balonlarla gözetlemeye hazırlanıyor Yunan. Vay Yunan, yazık Yunan. Yunan tabii bunları adam akıllı uçurabilirse, becerebilirse bir şeyler yapmaya çalışıyor. Geçiyorum Suriye'ye. Suriye'ye önemli bir ziyaret. Nereden? Ta Çin'den. Çin Dışişleri Bakanı bugün Suriye'de, Şam'da ziyaretler yapıyor. Çin, Suriye'de Türkiye'nin karşısına açıkça dikilmeye karar verdi. Çin rejimi Suriye Esad rejimini destekliyor. Ve Çin Dışişleri Bakanı'nın Suriye'ye, Şam'a yaptığı ziyarette Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediğini ve Suriye'deki ayrılıkçılar ünlem işareti sözde ayrılıkçıları reddettiklerini açıkladı. Çin Suriye'de de karşımızda. Ah Çin ah, seni çana çino çino. Afganistan, Afganistan'daki NATO misyonu resmen dün itibariyle sona erdi. Afganistan'da bulunan Türk birlikleri NATO'ya bağlı değil. Afganistan'daki Türk birlikleri artık NATO'dan bağımsız hareket edecek. Alman haber ajansı D P A'ya bilgi veren NATO yetkilileri Afganistan'dan Cuma günü itibariyle resmen çekildiklerini ve hiçbir NATO gücünün artık Afganistan'da bulunmadığını açıkladı.
Afganistan'da bulunan Türk birlikleri ve Amerikan birlikleri kendi komuta yönetiminden emir alaraktan hareket ediyor. Afganistan'da önemli gelişmeler, önemli adımlar çok yakın zamanda Türkiye tarafından duyurulacaktır. Çünkü Afganistan'ın önemli bir kısmını elinde tutan Taliban şunu istiyordu Türkiye'den. Türk ordusu Türkiye NATO şemsiyesi altında Afganistan'da bulunmasın. Türkiye'de her türlü görüş alışverişinin, her türlü fikir alışverişinin yapıldığı Türkiye, Taliban, Türkiye, Kabil yönetimi, Afganistan, Kabil yönetimi, Türkiye, Pakistan, Türkiye, Katar, Türkiye, A B D, Türkiye, NATO birçok görüşmeler kapalı kapılar ardında devam ediyor. Türkiye'nin Afganistan'da yeni ve çok özel adımları yakın zamanda duyurulacaktır. Bunun bile haberi nereye? Çin'e yetti arttı bile. Çin yaptığı açıklamada Amerika'nın, NATO'nun nereden? Afganistan'dan çıkmasını çok da istemiyoruz dedi. Endişeyle karşılıyoruz dedi Çin. Bir dakika. Çin, Amerika'nın Afganistan'dan çıkmasını istemiyor. Hoppa! Öyle bir dünya ki, öyle bir siyasi, stratejik, satranç, o şu bu diyeceğiniz adımlar atılıyor ki bu dünya siyaset sahnesinde, dünya strateji sahnesinde her şey ama her şey oluyor. Olmaz dediğimiz her şey hayata geçiyor. Çin, Amerika'nın Afganistan'dan çıkmasından endişeli. Niçin endişeli? Bir düşünelim bakalım. Acaba niçin endişeli? Çin Seddi diyelim. Çin Seddi'ni Çinlilere kim yaptırdı diyelim. Evet. Tahmin edin. Tamam. Türkler. Çin hükümeti alarma geçti. Çin hükümeti diyor ki Amerika Afganistan'dan çıktı. Afganistan'da bulunan Özbekler, Türkler, Çeçenler, Uygur Türkleri, bunlar hepsi ama hepsi harekete geçecek. Bir de tabii Türkiye'nin Afganistan'da bulunması Çin'i iyiden iyiye tedirgin ediyor. Çin alarma geç. Çin alarmının boyutunu en üst seviyeye çıkar. Çünkü biz Afganistan'dayız. Kardeşlerimizle beraberiz. Macho Micho'yla pazarlıklar içinde Macho Micho'ya teklifler yapıyor. Yapılan teklifler neler? Fransa Türkiye karşıtı bir adım planlıyor. Arkada size haritayı paylaşıyorum. Bu haritada işaretli bölgeler nereler? Girit, Rodos, Kıbrıs, birçok adalar denizindeki adaya Fransa füze konuşlandırmayı Yunanistan'a teklif etti. Ne füzesi? Exocet füzesini iki yüz kilometre menzilli Fransız yapımı Exocet füzeleri bu adalara yerleştirilecek. E ne olacakmış? Türklerin olası operasyonlarına, olası harekatlarına, olası kışkırtıcı tavırlarına karşı tedbir alınmış olunacak.
Fransa'nın Yunanistan'a yapacağı bu yardımla. Macron'un Sirtakilere teklif ettiği bu Ege'de jeopolitik ve stratejik devasa askeri yardımın amacının arka planda ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Para, para, para. Fransa yakın zamanda Yunanistan'a savaş jeti sattı. Fransa yakın zamanda Yunanistan'a savaş gemisi satmak için habire çalışmaya devam ediyor. Çünkü orada çok büyük bir pay var. Orada çok büyük bir pasta var. Onu Fransa Amerika'ya, İngiltere'ye, İtalya'ya kaptırmak istemiyor. Hepsini ben yiyeceğim diyor. Bunun için Yunanistan'ın ağzından bal çalıyor. Ne balı? Karadan karaya iki yüz kilometre menzilli Exocet füzelerini Yunan'a vermeye hazırlanıyor. Hem de çok çok uygun fiyata, bedavaya yakın. Adalara bunları koyacak, karadan karaya füzelerle Türkiye'yi tehdit edecek. Aklınca maço miço. Ulan sizin ateş olsanız ne olur? Ateş olsanız cümlünüz kadar yer yakarsınız. Siz onları alın, onları koyun. Bizim havadaki kartallar uçuyor. Bizim havadaki gözlerimiz uçuyor. Aksungurlar, Akıncılar, Bayraktarlar, Ankalar, daha neler neler. Sizi alıp da hepinizi birden hop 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 sirtaki tava yapmaz mıyız? Rus basınından ilginç, önemli, çok kritik bir haber. Rus basını diyor ki Türkiye Libya'da ele geçirdiği pansirleri Amerika'ya vermedi. Hop. Bir dakika. E biz şimdi bunun, hani ben size daha önce bunun haberini yapmıştım. Libya'da iki tane pansir ele geçirilmişti. Bu pansirlerden biri biraz böyle yaralıydı. O biri tamamen sapasağlamdı. Bu sapasağlam pansir Almanya üzerinden Amerika'ya gönderildi diye iddialar ortaya atılmıştı. Bunun size haberini yapmıştım. Ama bugün itibariyle Rus basını yaptığı haberde ı-ı, Türkler Amerika'ya pansiri vermedi. Bu pansir nerede mi? <laughs> Havelsan tesislerinde inceleniyor. Rus basını böyle diyor. Ben demiyorum. Havelsan'ın elektronik harp ve test merkezinde bu pansirlerin incığının, boncuğunun, detayların, cıcığının her tarafının incelendiği, Türk mühendisleri tarafından incelendiği Rus basınında haberleştirildi. Havelsan Elektronik Harp ve Test Merkezi. Oy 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 oy. Elimizde çok önemli bir koz var. Bu kozu çok güzel inceliyoruz, detaylandırıyoruz. Mühendislerimiz çalışıyor. Bakalım Rusların bu haberi doğru, yanlış, ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda, farklı farklı bölgelerde yapacağımız operasyonlarda Rus kara araçlarının, Rus hava savunma sistemlerinin, Rus sistemlerini ne kadar delük deşük edersek o kadar gerçeklik payı ortaya çıkacaktır. Kremlin'den dan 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 Duvardan sesler geliyor. Ne sesi? Putin'in duvara attığı kafa sesi. Yine Türkler, yine Türkler, yine biz, yine biz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tarihi bir ziyaret yapacak. İki günlük resmi ziyarette Maraş'tan Lefkoşa'ya, Girne'den birçok bölgede adımlar, açılışlar ve yeni duyurular yapılacak. Özellikle Lefkoşa'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde yapılacak olan ilk defa Sayın Erdoğan'ın orada duyuracağı bir hazırlık var. Ne duyuracağı, ne yapacağı, neyin duyurusunun yapılacağı, neyin açıklamasının yapılacağı sır gibi saklanıyor. Ama ortada dönen iddialar var. Nedir? Ya G parselinde hani Fransızları ve İtalyanları kovduğumuz Doğu Akdeniz'deki Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ait olan G parselinde önemli bir oranda doğalgaz keşfi veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyası tarafından tanınma sürecinin başlaması, sadece Türk dünyası mı? Türk İslam dünyası tarafından Pakistan, Azerbaycan, Katar, Somali, Libya, bilmiyoruz birçok nokta tanıtılması sürecinin başlanması, neler olacak, neler bitecek biz takip ediyoruz. Ama Sayın Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde yapacağı konuşmaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bazı partiler protesto ediyor, katılmıyor. Ana muhalefet ve muhalefette bulunan partiler. Hani sol güruh olduğu gibi K K T C meclisine katılmayacak. Sağ partiler olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde Sayın Erdoğan'ı dinleyecek. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı dinleyecek. Kıbrıs'ı bilen dostlar biliyorlardır. İşte Cumhuriyetçi Türk Partisi, T D P, o bu falan dinlemeyecek, protesto edecek, katılmayacak. Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Halkın Partisi, Yeniden Doğuş Partisi gibi partiler mecliste, K K T C meclisinde Sayın Erdoğan'ı, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı dinleyecek. Bakalım ne konuşacak, ne söyleyecek, neyin müjdesini verecek, neyin açıklamasını yapacak? Heyecanla dört gözle bekliyoruz. Bunlar oluyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomi ve Enerji Bakanı Sayın Erhan Arıklı yaptığı açıklamada parti olaraktan Kıbrıs'ta başkanlık sistemi istediklerini ve başkanlık sistemi olması için Kıbrıs'ta hem anayasanın değiştirilmesi hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti isminin Kıbrıs Türk Devleti olarak değiştirilmesi için parti olarak çalışmaya hazırlıklara başladıklarını söyledi. Bu bir şeylerin haberi, bir şeylerin işareti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Pakistan. Azerbaycan heyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk defa, elhamdülillah, bu ilk olan ziyarette arkada size çok önemli bir fotoğraf paylaşıyorum. Azerbaycan resmi heyeti ilk kez tarihte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Azerbaycan heyeti başkanı öyle bir açıklama yaptı ki of of of, müthiş bir açıklama. Türk İslam dünyası için budur diyecek bir açıklama. Peki ne dedi Azerbaycan heyeti başkanı? Biz bir millet iki devletiz. Bunun artık üçüncüsü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Hop.
Evet, gerçekten bunu söyledi. Biz istiyoruz ki K K T C güçlü olsun. Biz istiyoruz ki Türk dünyası ayağa kalksın. Türk dünyası yükselecek. Bunun için Türkiye, Azerbaycan ve K K T C birlikte olmalıdır. <laughs> Aman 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 aman. Bunu Cücük Kıbrıs Rumları, bunu Yunanistan öyle bir duydu ki, öyle bir duydu ki aha da kulakları bu kadar oldu. Küçük mü? Küçük değil, büyük, devasa bir açıklama. Bayraklara dikkat. Üç kardeş devletin bayrağı yan yana, kucak kucağa. İnşallah ama inşallah K K T C'nin resmi tanıtım süreci başlatılır. İnşallah ama inşallah ilerleyen yıllar Türk İslam dünyası için bir ve bütün olacak açıklamaların geleceği ve adımların gerçekten atılacağı yıllar olur. Ve dün Sayın Erdoğan'ın yaptığı bir açıklama, başka coğrafyalarda bizimle birlikte yürümek isteyen kardeş ülkelerimizle beraber yürümenin hazırlığı içindeyiz dedi. Bilal Feyza sizlere söylemişti. Eylül-Ekim iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'da çok büyük bir duyuru yapılacak, çok büyük bir açıklama yapılacak. Turan mı? Büyük Turan mı? Büyük Türk İslam Birlikteliği mi? Duyacağız, göreceğiz. Sevgili dostlar, büyüyoruz, birleşiyoruz. Parası bir, bankaları bir, ticareti, turizmi, sağlığı, ekonomisi, eğitimi bir. Ama her şey birler üzerinde oluşturulacak olan büyük bir şemsiye. Geliyoruz, açıklanacak. Bu açıklama bizi çok çok daha farklı bir yola götürecektir. Her zaman söylediğim gibi asla ama asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.